1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 kırmızı 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 kırmızı araba kahverengi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 kahverengi pasta pembe 1 2 3 4 5 6 7 8 8 pembe elbise Mavi 1 2 3 4 5 6 7 7 Mavi oyuncak Beyaz 1 2 3 4 5 6 6 beyaz kardan adam turuncu 1 2

Mor, şeker. Sarı. 1 2 3 3 sarı ördek. Yeşil 1 2 2 yeşil ağaç Siyah 1 1 siyah gözlük